Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerem. Bugün sizlerle Age of History 2 1566 Osmanlı serimizin ikinci bölümüyle yine karşınızdayım dostlar. Geçtiğimiz bölümde sizler de hatırlayacaksınız ki Osmanlı İmparatorluğu'nun özellikle diplomatik yönetimini biraz daha belirlemek adına, ele almak adına kendimize bir şablon çıkardık. Bu şablona göre ilişkilere göre, yani ilişkilerle bazlı olarak her devletin sınırlarına yerleştireceğimiz garnizonların, orduların sayısını belirledik. Şu anda bu belirlediğimiz şablon doğrultusunda, bu arada aralardaki sınırları kapatmışım aynen. Bu belirlediğimiz şablon doğrultusunda her bir Rus Çarlığı sınırına 25.000, her bir Safevi sınırına ise 35.000'er ordu yerleştirmiş bulunuyoruz dostlar. Şunu söylemek isterim ki bu bahsettiğimiz şablonu sadece bize tehdit oluşturabilecek devletlere karşı kullanacağız. Yani ben kalkıp da Cebel Şammar'ın benimle ilişkisi kötü diye her bir sınırına 35.000 ordu yerleştirmeyeceğim. Gerek yok çünkü. Yani Cebel Şammar gibi bir devlete karşı eğer böyle bir önlem alma ihtiyacı duyarsanız zaten global olarak dünyadaki bütün devletler sizin böyle korkak bir devlet falan olduğunuzu düşünüyor. Adama bak, Cebel Şammar sınırına bile 200.000 tane ordu yerleştirmiş. Hani belki biraz şey olarak da görünebilir bu. Lan adama bak, Cebel Şammar'ın bile sınırına 200.000 yerleştiren bilir ne yapmaz. Hani böyle de olabilir biraz ama yani devletin ekonomisine, imparatorluğun ekonomisine biraz gereksiz zarar verecektir bu durum. Ama dediğim gibi eğer bize tehlike oluşturabilecek bir devletle bizim ilişkimiz kötüyse şablonumuza, aslında buna şablon demeyelim. Anayasa da olmaz şimdi, imparatorluk ne desek buna? Fetva mı desek acaba? Fetvalarımıza aynen biz bu fetvayı vermiş olalım, değil mi? Gerçi fetva da halka yapılır ya. Ne bileyim işte abi, şablon deyip devam edelim biz en iyisi. Aklınıza güzel bir kelime gelirse eğer bununla alakalı yorumlardan belirtebilirsiniz bunda yorum kasma taktikleri. Her neyse. Şimdi dostlar, geçtiğimiz bölüm kendimizi savunmak adına yapabileceğimiz bazı önlemlerden bahsettik ve bu önlemleri aldık. Kaleleri inşa ettik, gözetleme kuleleri inşa ettik, işte ikmal kampları inşa ettik. Bunlar tamamen bizim kendi topraklarımızın güvenliğini sağlamak içindi. Şimdi ise bundan sonra hücum anlamında, atak anlamında, ofansif anlamda neler yapabileceğimizden bahsedeceğiz. Öncelikle geçtiğimiz bölümün ben sabitlenmiş yorumuna da yazdım. Bizim Kutsal Roma ile ilgili planımız Kutsal Roma'yı, yani Avusturya Arşidüklüğünü Tuna Nehri'nin sonuna kadar itmektir. Yani Tuna Nehri boyunca Osmanlı İmparatorluğu'nun hakimiyeti olması gerekiyor. Bizim hükümdarlık dönemimizde Kutsal Roma konusundaki hedefimiz budur abi. Eğer biz Kutsal Roma'yı, yani Avusturya'yı Tuna Nehri'nin sonuna kadar itebilirsek biz bu konudaki hedefimizi tamamlayarak bırakacağız hükümdarlığımızı. Ama bu hedefi tamamlamak da öyle kolay değil. Avusturya'yla bir iki kere savaşmamız lazım onları Tuna Nehri'nin sonuna kadar atmak için. Yani biz öyle Viyana'ya gelip bırakmayı düşünmüyoruz abicim. Dediğim gibi Tuna Nehri'nin sonuna, yani Nuremberg şehrine kadar onları itmeyi planlıyoruz. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Tuna Nehri tamamen bir Osmanlı nehri olacak. Osmanlı'ya ait olan bir nehir olacak abicim. Amacımız bu. Şimdi Dilerseniz bu amacımızı gerçekleştirmek adına da artık yavaştan hamlelerimize başlayalım. Ama bu amacı gerçekleştirmek için öncelikle bizim ekonomimizi daha iyi bir seviyeye getirmemiz gerekiyor. Zira şu anda kendi bastığımız orduları toplayabilecek kadar bile iyi bir ekonomiye sahip değiliz maalesef. Yani şöyle baktığınızda gelirimizi bayağı düşürmüş vaziyette bu durum. İşte ben garnizonları bu yüzden koydum. Tabii beni eleştirenler var. Sultanı, hükümdarı eleştirenler var. Ben halkın içerisinde görüyorum. Yani Konstantiniye sokaklarında bizim ajanlarımız gezdiğinde diyorlar bu sultan güzel yönetemiyor, bu padişah iyi yönetemiyor, oğlu gelsin artık yeter diyenleri görüyorum. Ama işte ileri görüşlük böyle bir şey kardeşim. İleri görüşlük bunu gerektirir. Ben oraya o garnizonları boşuna yerleştirmedim. Evet. İkisi birden bak Allah'ım sen bana bu ileri görüşünü <laughs> yani inanılmaz, inanılmaz. Yani tam beklediğim yerlerden geldi ya saldırılar. Ben böyle bir şey görmedim. Tam olarak sınırlara yerleştirdiğimiz orduların bulunduğu bölgelerden geldi saldırılar. İnanılmaz gerçekten. Ama siz şimdi naneyi yemediniz mi oğlum? Ben oralara o orduları boşuna yerleştirmedim. Sizi şimdi almaz mıyız biz? Şimdi birazcık daha destek yollayalım. Kırım bölgesinde gerçekten güzel istihdam edebilir nüfuslara sahibiz. Bu bölgedeki halk, bu bölgedeki tebaa zaten İmparatorluğa Osmanlı'ya gerçekten çok bağlı bir tebaa. Oradan çıkacak olan kahraman ordularımız görevlerini dafaatle yerine getirecektir diye tahmin ediyorum. Doğru kelimeyi mi kullandım bilmiyorum bu arada. Defaat, dafaet. Bilmiyorum abi. Neyse. Devam edelim. Şöyle hemen bastığımız orduları seri bir şekilde Rus sınırlarına gönderelim. Çünkü Rusya öyle ekonomisi aşırı düşük ve güçsüz bir ülke değil. Şu anda bizim oraya yerleştirdiğimiz garnizonlar Rus devleti için biraz yetersiz kalabilir. Ama yerleştirdiğimiz bu garnizonlarla Safevi'yi rahat şekilde alırız mesela. Muhtemelen yani. Rahat bir şekilde alırız diye tahmin ediyorum. Şimdi şuraya 16.000 gönderelim. Buraya da aynı şekilde 22.000. Aynen, güzel. Saldırılara devam. Onları neye uğradığına şaşırtalım abi. Hatta bunlara da savaş ilan et. Sonuçta onların vasalı. Biz geçtiğimiz bölümde ne demiştik? Bir devlet bizim için neyse vasalı, yani ona bağlı olan tebaa da bizim için odur kardeşim. Biz bunların arasında bir ayrımcılık gözetmeyeceğiz kesinlikle. Evet, çok güzel. Saldırılarımızın tamamı başarılı oldu. Seri boyunca şu anda sadece 10 adet eyalet fethetmişiz. İşte ben güçlü ülkelerle oynarken bunu seviyorum. Düşünün, ikinci bölüme geldik. Sadece 10 tane eyalet fethetmişiz hala. Yani biraz daha realist, biraz daha gerçekçi bir şekilde ilerlediğimiz kesinlikle söylenebilir. Devam edelim. Evet, artık Rus sınırlarındaki ordularım da bu tur itibariyle iyice toplandı. Buradan da yavaştan atağa kalkabiliriz. Azerbaycan topraklarını öncelikle kontrol altına almak bizim için önemli. Böylece Azerbaycan'dan gelecek olan ordular da Safevi'nin iyice doğusuna doğru ilerlerken bize destek olabilirler. Devam edelim.
Ruslar bu arada bence Safevilerden daha çok sıkıntı çıkaracaklar. Bana öyle geliyor. Çünkü Rus sınırlarına yerleştirdiğimiz orduların sayısı gerçekten düşük. O yüzden istihdam edilebilir nüfus haritamızı şöyle bir açalım. Özellikle böyle ülkemizin, imparatorluğumuzun yüksek istihdam edilebilir nüfusa sahip bölgelerinden ordularımızı çıkaralım. Devlet, imparatorluk harp vaktindedir. Ey ahali! Şu anda orduya alımların en hızlı olduğu zamanlardan bir tanesindeyiz. Ve bütün halkımızdan eli silah tutan herkesten orduya katılım bekliyoruz. Şöyle devam edelim bakalım. Vergileri de şöyle biraz arttıralım artık. Yani devlet harp zamanında, harp vaktinde kardeşim. Vergi de biraz vereceksiniz yani. Bu aslanlar burada savaşırken siz de evinizde oturup çorbanızı içmeye devam edemezsiniz. Siz de oradan ekonomik olarak bazı katkılar yapacaksınız. Yapacak bir şey yok. Devlet yönetiyoruz burada, devlet. Evet, Bakü'yü de düşürdük. Gayet güzel bir haber. Şimdi hemen bitirelim şu Azerbaycan topraklarını. Buradaki orduları çok seri şekilde ana topraklara, ana cepheye doğru çekeceğim. Evet, gayet iyi. Rusya'ya da biraz daha ilerlemeye devam edebiliriz de aslında şu orduları bir bizim acilen getirmemiz gerekiyor. Öncelikle bu bölgede hemen Tuna Nehri'nin kuzeyinde toplayalım bir bu orduları biz. Aman yanlış yere yolladık. Aynen, güzel. Konstantiniye'deki orduyu asla çekmeyeceğim. Yani çok büyük bir ihtimalle olmaz öyle bir durum ama olur da eğer Konstantiniye'ye bir çıkarma vesaire atmaya kalkarlarsa Konstantiniye'yi asla boş bırakmayalım. Konstantiniye'de ne olur ne olmaz ordu bulunsun. Evet, çok güzel. Harika. Şimdi siz yavaştan buraya doğru gelebilirsiniz artık takviye destek olarak. Siz de toplanın abicim hızlı bir şekilde. Hadi hadi, bütün ordularımdan şu ana kadar yapabilecekleri yapmış ya da yapabilecek oldu. Konuşamıyorum konuyu. Bir hafta video çekmeyince konuşmayı da unuttum. Yemin ediyorum konuşmayı unuttum. Bak son 2-3 videodur yaşıyorum bu sorunu, adam akıllı konuşamıyorum. İki kelime edemiyorum. Demek ki ben bayağı bu düzene alışmışım ya. Yani şurada bir hafta video çekmesem benim bütün skill'ler gidiyor abi. Hepsi gidiyor. Neyse. Evet bak oradaki ordu sayısını bayağı azalttılar bak yalnız. Orası çok tehlikeli. Oraya acilen bir asker desteği gerekiyor. Çok acil. Aksi takdirde düşecek orası, düşmesini de asla istemeyiz. Hemen buradaki desteğin gelmesi lazım. Toplam 50 binlik bir destek yolluyoruz şu anda. Gerçekten azımsanmayacak bir sayıda ordu yolluyoruz. Umarım bu ordular hayırlara vesile olur. O bölgede güzel işler yapar ve Osmanlı'nın bayrağını yine göndere çekerler bu bölgede. Bakalım. Ya benim Rusya'dan açıkçası toprak alma gibi bir hedefim de yok. Şuraya kadar alırım. Bak şuraya kadar alırım. Hazar Denizi'ne sınır kuralım diye. Gerisinde Rusya yaşamaya devam edebilir. Çünkü biz Rusya'yı kullanırız. Yani bize eğer olur da ileriden tıpkı geçmişte Moğolların yapmış olduğu gibi bir tehdit gelirse ben Rusya'yı elimde oyuncak olarak kullanırım o doğudan gelecek tehdide karşı. Yani Rusya ayakta kalsın. Rusya'nın yaşaması bizim için önemli. Doğudan gelecek tehditlerle bizim uğraşmamıza gerek kalmayacak Rusya sayesinde. Hatta vasalımız yaparsak eğer Rusya'yı, bu dediğim durumu çok daha iyi hayata geçiririz. Aynen öyle. Evet, bu savaşın ana amacı Rusya'yı vasalımız yapmak olsun en iyisi. Şu anda çok mantıklı geldi.
Devam edelim. Safevi sınırlarında hala takviyelerin gelmesini bekliyorum. Orada takviyeler sınırlara ulaştıktan sonra en hızlı şekilde saldırılarımıza devam edeceğiz. Bakalım Rusya'yı vasal yapmaya gücümüz yetecek mi, el verecek mi göreceğiz hep beraber. Evet, gayet iyi yani. Bu Kırım'daki nüfus gerçekten çok işimize yaradı. Eğer Kırım'da adam akıllı bir nüfus olmasaydı şu anda çoktan bizi orada itmeye başlamışlardı muhtemelen. Buradan hemen gönderelim orduları. Özellikle şu en kuzeydeki toprakta biz çok sıkıntı çekiyoruz. Oraya bir kale inşa edelim. Aslında şu ana kadar inşa etseydik Rusların oraya yaptığı o büyük büyük saldırılardan çok fazla kayıp vermelerini sağlayabilirdik ama maalesef mekanizmamız biraz yavaş çalıştı ve zamanında o kaleyi inşa etmedik. Gereken zamanda inşa etmedik. Bunun için de özür diliyoruz. Bak kaleyi inşa etmeye başladık, düştü toprak. Şaka gibi gerçekten. Ama geri alacağız, geri alacağız, sıkıntı yok. Aynen bu tur geri alırız muhtemelen. Hatta şuradan da biraz destek yollayalım oraya. Evet, geri aldık, gayet iyi. Kale yapımı devam ediyor mu? Yok, tekrar yapmamız lazım. Tamam, devam edelim. Buradan da devam edelim. Safevi'nin zaten biz elini, ayağını, kolunu, bacağını, her tarafını kestik. Bunların artık direnecek bir gücü yok. Onlar direkt bize savaş ilan ederek hata yaptılar. Herhalde ki istihbaratları çok da öyle iyi bir istihbarat değil ki benim onların sınırlarına yerleştirdiğim 35 biner ordular ve ta Basra'dan burada Iğdır'a kadar gelen koca bir suru görmemişler galiba. Bunu da nasıl görmezsin anasını satayım. Uzaydan baksan görünür ya. Bunu da görürsün yani. Değil mi? Bu nasıl bir istihbarat? Bunu görmemiş olacaklar ki kafalarına göre bir savaş ilanında bulundular. Ama kendi kazdıkları kuyuya kendileri düştüler. Osmanlı İmparatorluğu'nun gelişmiş bürokrasisi politikası sayesinde onları kendi kazdıkları kuyuya düşürüyoruz kardeşim. Devam edelim, yine gerideki ordular biraz fazla sayıda. Onları ileriye çekmemiz lazım acilen. Ve Kırım'dan biraz daha ordu basmaya devam edelim. Kırım'ı da iyice sömürdük bu arada, farkındayım. Ve bizim gelirimiz şu anda hani Osmanlı tarihinin gördüğü en düşük sayılardan birine ulaştı abi. Yani ekonomik olarak gerçekten zor bir durumdayız. Ama işte bu orduların ne kadar işe yaradığını herhalde hepiniz bu savaşla beraber görmüş oldunuz. Yani yaptığımız bu hamlelerin bizler için, Osmanlı için ne kadar gerekli olduğu bu savaş ilanlarıyla Rusya ve Safevi'nin kurduğu ortak koalisyonla belli olmuş oldu. Devam edelim. Çok güzel abicim. Aynı şekilde devam. Ordularımız da geldi geriden. Her şeyimiz hazır. Bütün gücümüzle ilerleyişlerimizi sürdürebiliriz. Safevi'nin bu kadar güçsüz kalması benim karşımda beni şaşırttı biraz. Yalan olmasın. Ben daha güçlü bir saldırı bekliyordum Safevilerden ama kendileri beklediğimin çok daha altında kaldılar. Bu arada Taberistan ve Gilan eyaleti de onlarınmış. Tamam, Safevi'yi bitirelim. Sonra kalan orduları bunların sınırlarına yollayalım. Gilan ve Taberistan'ın. Onlara da savaş ilan edip onları da alalım. Ben eğer bir devleti fethediyorsam onun herhangi bir tebaasını da bırakmam o bölgede. İleride benim başıma sıkıntı çıkarırlar abi. Gerek yok. Biz işimizi garantiye alalım. Yüzyıllardır bu bölgede yaşayan bir imparatorluk, bir devlet olarak bu devletlere, bu tebaalara bizim bir ayrıcalık göstermememiz gerekiyor. Herkese eşit muamele kardeşim. Herkese eşit muamele. Bu arada burada da mı Safevi? Aa, Portekiz mi? Ulan Portekiz Arabistan'da bile koloni mi yapmış ya?
Portekiz bak kardeşim, yani benim sularımda geziyorsun. Hani alırlar seni içeri. Birileri seni ayağının altına alır kardeşim, dikkat et. Fazla da sen gezme oralarda, yine boğulursun. Dikkat et yani. Harbiden dikkat etsin. Ona ufak bir ultimatumumuz olsun bu. Eğer daha fazla buralarda böyle sömürge işlerine vesaire kalkışmaya çalışırsa karşısında bölgenin adeta koruyucusu Osmanlı İmparatorluğu'nu bulacak. Yani Balkanların koruyucusu Ruslarsa buranın da koruyucusu benim Osmanlı kardeşim. Yani bu görevi ben kendime üstlendim. Ben kendime adlettim bu görevi. Şimdi belki soracak olabilirsiniz. Kardeşim neden Rus sınırlarında hala bir saldırı gerçekleştirmiyorsun diye. Ama aklımızda bir plan vardı. Şimdi Safevi Savaşı bittikten sonra buradan gelecek olan orduların tamamını biz Rus sınırlarına takviye destek olarak göndereceğiz. Böylece Rusların da karşımızda yapabileceği herhangi bir hamle kalmayacak. Yani Ruslar tamamen köşeye sıkışacaklar. Yani benim Safevi'deki ordularım takviye destek olarak gelene kadar eğer bu bölgedeki garnizonum savunmaya devam ederse gerçekten çok iyi olur bizim adımıza. Ama Ruslar gerçekten güçlü saldırıyor bölgede ve daha da kötü olan şu ki param yok. Gelirim de yok. Yani şu an ekonomik olarak bir çöküntü içerisindeyiz. Beyler, Gilan'la Taberistan'ı iptal edin. Şu anda onlara vakit kaybedemeyiz. Onlar Safevi Savaşı bittikten sonra halledilirler. Benim şu anda ordularımı çok acil, en acil şekilde Rus sınırlarına doğru çekmem lazım. Aksi takdirde onlar o bölgedeki garnizonlarımızı, bizim savunmamızı yaracaklar. O bizim için daha büyük bir tehlike. Şimdi ben Safevi'nin tüm topraklarını alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Gayet. Aa, alamıyor muyum? Ha, alabiliyorum, tamam. Gayet güzel. Hepsini alalım hemen. Çok güzel abi. Hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten büyük bir fetih gerçekleştirdik. Her ne kadar kendimize hedefi batı tarafında Tuna Nehri'nin sonuna kadar toprakları almak olarak koymuş olsak da şu anda aynı şekilde doğuda da gerçekten büyük işler gerçekleştiriyoruz. Ve bu büyük işlere kesinlikle devam edeceğiz abicim. Yani biz Osmanlı olarak sadece batı karşıtı veya sadece batıya doğru ilerleyecek bir imparatorluk değiliz. Biz hem doğunun hem batının imparatoru olacağız. Böyle bir imparatorluk olacağız. Biz Cihan İmparatorluğu olma yolunda ilerliyoruz. Evet, devam edelim. Acilen desteklerin gelmesi lazım. Çok acil. Hadi kardeşim az daha seri gelin. Ya ta Adana'da mı ya liman? Karadeniz'de bir tane liman yapmamış mıyım ben? O da benim ayıbım. O da benim ayıbım. Ta ilk bölümden beri altyapı altyapı deyip deyip duruyoruz. Karadeniz'de bir tane limanımız yok. Ama şimdi büyük bir yatırım yapıyoruz Karadeniz bölgesine. Karadeniz bölgesine sınırı olan bütün topraklarımıza liman inşa ediyoruz. Bu büyük yatırım da yine bizim hükümdarlığımızda yapılmış oluyor efendim. Hayırlı uğurlu olsun. Sevastopol'de liman yok mesela. Böyle önemli bir toprakta yani.
Yani inanılmaz bir durum. Gerçekten inanılmaz bir altyapı eksikliği. Ve bunun bizim hükümdarlık dönemimizde olmuş olması, bu eksikliğin, bu acemiliğin bizim dönemimizde olmuş olması bizim için bir kara leke. İleride kitaplarda bizim hakkımızda anlatırlar liman bile yapmamıştı diye. Ama neyse ki geç olsun güç olmasın, geç de olsa hallettik, yaptık limanlarımızı ve ordularımız geldi. Şimdi bizim için bayram zamanı. Şimdi bizim için gerçekten bayram zamanı. İlerle kardeşim. Dediğim gibi amacımız, hedefimiz Rusları bizim vasalımız haline getirmek, bizim adeta bir sömürgemiz haline getirmek. Her ne kadar bizim politikalarımız içerisinde sömürgecilik olmasa da kendilerinin bize bağlı olmasında bir sakınca yoktur. Biz zaten onlara böyle eziyet falan etmeyeceğiz yani. Biz gidip de oranın halklarını öldürmeyeceğiz. Böyle bir şey bizim aklımızda kesinlikle yok. Bunlar barbar batı devletlerinin uyguladığı politikalar. Onlar giyotinle kafa keserler kardeşim, giyotinle, hem de halkın önünde. Bunlar hep barbar batı devletlerinin uyguladığı politikalardır. Biz Osmanlı olarak gayet medeni, ne doğu kültürüne çok karışmış ne batı kültürüne çok karışmış, ortada ve ılımlı bir kültüre sahibiz. Bu kültür insanları mutlu, refah yaşatma üzerine kurulu bir kültürdür. Bu sebeple Osmanlı bayrağı altında yaşayacak olan herhangi bir tebaanın, herhangi bir milletin acı çekmesi gibi bir durum kesinlikle ama kesinlikle bizim garantimiz altında söz konusu değildir. Şöyle devam edelim hemen ilerlemeye. Artık Moskova'ya kadar geldik gördüğünüz üzere. Rus Çarlığı'nın başkentinde Osmanlı ordularının ayak sesleri, Osmanlı kılıcının sesleri duyulmaya başladı. Gayet güzel abicim, gayet güzel. Evet, Moskova önlerindeyiz beyler. Moskova önlerindeyiz paşalar. Haydi bakalım. Moskova'ya bu tur giriyoruz inşallah. Şöyle devam edelim ilerlemeye. Hareket puanı bitti zannettim bir an. Tamam, sıkıntı yokmuş, gayet iyi. Moskova'ya kaç orduyla gireceğiz? 12.000, 5.000 de buradan gelsin. Toplam 17.000'lik bir birlikle Moskova'nın kapılarını zorlayacağız abicim. Umarım Viyana'da yaşadığımız gibi bir olayla karşılaşmayız. Umarım. Bakalım. Evet, çok güzel. Moskova hariç şu an bütün saldırılar başarılı oldu ve Moskova'da başarılı, gayet güzel. Evet abicim, Moskova'ya da girmiş bulunduk. Şu anda vasalım yapmak için yeterli yıldıza sahip miyim? Evet, sahibim. Ama biraz daha ilerleyeceğim ki şuradaki toprakları kendime alabileyim. Oradan Hazar Denizi'ne kadar uzanan bir sınır, bir koridor kurmak istiyorum Osmanlı İmparatorluğu namına. Şöyle devam edelim hemen ilerlemeye. Çok güzel abi. Bu büyük koalisyon savaşından da alnımızın akıyla bayrağımızı göndere çekerek ayrılmayı başardık. Meydan muharebelerinin vazgeçilmez devleti Osmanlı yine şaşırtmadı. Her zaman olduğu gibi kazandı. Gayet güzel. Gayet güzel. Bayağı bir yıldız daha kazandık bu turla beraber. Çünkü şu anda Rusya'nın en değerli topraklarına giriyoruz. Özellikle bu kuzeybatıda bulunan toprakları Rusya'nın gerçekten değerli topraklar. Yıldız puanlarına vesaire baktığınız zaman zaten rahat şekilde görebilirsiniz. Biz şu anda bu toprakları teker teker ele geçiriyoruz. Saldırabileceğimiz her yere saldıralım ki bir tur içerisinde alabileceğimiz en fazla yıldızı bu tur alalım.
Evet, gayet güzel. Hiçbir zaten yenilgi vesaire yüzüyle de karşılaşmıyoruz. Çok iyi abi. Şu an herhalde zaten yıldızım evet gerektiğinden çok daha fazla. Şöyle hemen şu toprakları alıyorum. Şimdi ben burayı neden alıyorum abi? Çünkü burada Kafkaslar'daki topraklarımda Karadeniz'deki topraklarımı, Kırım'daki topraklarımı birleştirmek istiyorum. Yani şu arada gördüğünüz bütün devletler işte Çerkesya'dır, adını unuttum, Avar Kağanlı'dır, Gazikmuk'tur, İmereti'dir. Bunların hepsi alınacak ve bu iki bölge arasında bağlantı kurulacak. Böylece Hazar Denizi de tamamen bizim kontrolümüz altında olacak. Karadeniz de tamamen bizim kontrolümüz altında olacak. Aynı anda iki denizde birden büyük bir hakimiyet kurmuş olacağız yani. O yüzden bu topraklar bizim için önemli. Geri kalan topraklar zaten vasallaştırılacak. Bir de savaş tazminatı alalım. Bizim için fazlasıyla yeterli bu şekilde bir barış antlaşması. Hayırlı uğurlu olsun. Artık Rusya Çarlığı, koskoca Rusya Çarlığı bizim kontrolümüzde, bizim tebaamız abi. Düşünsenize Osmanlısınız ve Rusya gibi bir tebaanız var. Sizin tebaanız bu ya. Gerçekten inanılmaz. İnanılmaz bir başarı. Gelecek nesiller tarih kitaplarında bizlerin bu başarısını muhtemelen es geçmeyecektir, konuşacaktır ve bizden övgüyle bahsedecektir. Moskova'ya giren sultan diye bahsedecekler bizden. Şöyle hemen bütün ordularımızı toplayalım. Hepsini gerekli bölgelere doğru çekelim ve bizim oluşturduğumuz o ilişki ordu şablonuna uygun olarak gerekli sınırlara yine yerleştirelim bu orduları. Çok güzel abi, çok güzel. Şöyle hemen toplayalım hepsini. Topla topla topla. Bayağı da bir ordum varmış gerçekten. Tabi bunların hepsi garnizon olarak başladılar ilk olarak askerlik hayatına. Şimdi ise savaştan çıktılar abi. Evet, gayet güzel. Toplam hala elimde 182 binlik bir ordu var. Gerçekten iyi bir sayı bu arada. Gerçekten devasa bir sayı yani. Hatta 50 bin daha varmış. Unutmuşuz onu. Onu unutmuşuz. Yalnız Rusya bana hakaret ediyor. Kardeşim sen benim tebaamsın. Kendine gel. Kendine gel yani. Sen benim tebaamsın ona göre. Hani bir ayağını denk al yani, tamam mı? Öyle lorduna ses çıkarmayacaksın. Öyle sesin çok çıkmayacak yani. Oo, he tamam, Avusturya ile ilişkim çok kötü sandım bir an. Onun Rusya ile ilişkisi kötüymüş, tamam. Avusturya ile ilişkilerimde bir sıkıntı yok. Polonya ile de bir sıkıntım yok. Litvanya ile de şu anda çok büyük bir sıkıntım yok. Onlarla da ilişkilerimi geliştireyim. Zaten onun haricinde de benim sınırlarımda bana sıkıntı çıkarabilecek bir devlet yok. Babür var. Onunla da ilişkilerimiz gayet iyi. Harbiden de sınırlarda bana sıkıntı çıkaracak devlet yok lan. Şaka gibi gerçekten. İyi, gayet iyi o zaman. Şu an hiçbir yere garnizon yerleştirmemize gerek yok. Gayet refah, barış içinde rahat bir şekilde yaşamlarımıza devam edebiliriz abicim. Bütün halkımız kısa bir süreliğine vergileri de sıfırlıyorum. Rahat yaşayın ya. Takılın kafanıza göre. Şöyle asimilasyonları da başlayalım bir yandan. Ya da ben artık bunları video dışında hallederim bu asimilasyon işlerini. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum dostlar. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Eğer serinin devamını istiyorsanız like atmanız yeterli. Açıklamadaki linklerden de Kerem Yılmaz Discord sunucusuna katılabilir. ageofhistoryturkiye.com forumunu ziyaret edebilir ve Instagram hesabımı takibe alabilirsiniz dostlar. Şimdilik benden bu kadar. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.